Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle inanılmaz pratik bir tarif paylaşacağım. Karnınız acıktığı zaman evinizde bir tane yumurta, birazcık da yoğurt varsa iki dakikada hazırlayabileceğiniz mükemmel bir yemek. Hem çok doyurucu hem çok lezzetli. Çalışanlar, öğrenciler, benim gibi küçük bebeği olanlar ve yemek yapmaya çok fazla vakit bulamayanlar bu tarifi kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hem kahvaltıya hem öğün olarak öğle yemeğini, akşam yemeğini hazırlayabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli bir yemek. Ben tavamın üzerine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı alıyorum ve tereyağı eritiyorum. Ve eriyen tereyağımın üzerine yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da toz biber ekliyorum. Hatta pul biber birazcık daha koyacağım. Yağımı biberlerle şöyle bir çevirdikten sonra hemen üzerine bir tane yumurta kırıyorum. Ve şöyle yine çevirerek yumurtamın pişmesini sağlayacağım arkadaşlar. İsterseniz yumurtayı patlatabilirsiniz. Burada küçük bir kase süzme yoğurdum var arkadaşlar. Süzme yoğurdumu şöyle şöyle yumurtayı bir hareketle ters çeviriyorum ve hemen ocağımın altını da kapatıyorum. Süzme yoğurdumu çok az suyla açmıştım. Hemen şöyle bir yoğurt yuvası yapıyorum tabağıma. Güzelce yayıyorum. Sadece iki dakikada hazırlayabileceğiniz çok güzel bir yemek oluyor. Ve hazırlamış olduğum yumurtamı yoğurdumun üzerine alıyorum. İşte bu kadar basit, hem çok kolay hem de çok lezzetli oluyor. Sonrasında da ekmeğinizi banarak afiyetle yiyebilirsiniz. Daha önce bu şekilde denemeyen varsa mutlaka denesin. Ben bazen yoğurduna sarımsak da eziyorum. Lezzeti katlanıyor. Ve bu şekilde yemeğimiz hazır arkadaşlar. Deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun.
Dilerseniz iki yumurtayla da yapabilirsiniz. Ben açlık durumunuza göre bir veya iki ayarlayabilirsiniz ama mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli, çok doyurucu ve bu kadar az malzemeyle yapılabilecek en güzel yemek bana göre. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve destek olmak için yorum bırakmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.